Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videomla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft çekeceğiz. Minecraft'ta arkadaşlar ben önceki videomda evi hani bayram evi yapmıştım. Patlatmıştım bunu. Şimdi arkadaşlar cami yapacağız. Cami yapacağız. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Minecraft'ımıza arkadaşlar gene devam ediyoruz. Minecraft'ın arkadaşlar devam ediyoruz.
Çekiyorum.
Arkadaşlar Minecraft'ımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar şarkımız da bir taraftan çalıyor. Şimdi arkadaşlar ben bir güzel yer bulayım.
Yaklaşma onun yanına, yalan kokar nefesinde oy.
Arkadaşlar oyun bir bug'a girdi de.
Nasıl olsa soran yoktur, vur garibin kesesine oy.
Tam düzeldi. Tamam. Arkadaşlar yani oyun bug'a girmişti. Ondan sonra düzeldi. Şu mobizen şeyine basamıyorum ki. Şimdi arkadaşlar bir tane şimdi cam öncelikle.
Bundan sonra ne çalacağına sen karar ver ve anda kal. Konu müzik olduğunda kafan rahat olsun. Spotify Premium'da albümleri ve çalma listelerini istediğin sırada çalabilirsin.
Arkadaşlar şimdi Minecraft neden yanıt vermiyor ya?
Reklam araları yok. Yalnızca kesintisiz ve sınırsız müzik var.
Hadi açıl hadi Minecraft.
Bilgi edinmek için reklama dokun.
Dünyamıza gir hemen gir. Gir dünyama çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Bug'a girdi arkadaşlar oyun. Ondan sonra düzeldi. Ondan sonra yanıt vermedi Minecraft. Ama gene de düzelttik. Arkadaşlar. Gene de biz işimizi sağlarız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oğlum. Arkadaşlar bir tane ev yapacağız. Cami yapmayacağım. Arkadaşlar. Ev yapacağım. Böyle arkadaşlar.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele.
Arkadaşlar şimdi burada da yaptık. En baştan geliyoruz. Uçalım. Şöyle 4 tane yapsak. Arkadaşlar böyle bu şeyleri, duvarları uzun yapmanıza gerek yok zaten. Yani çok uzun olsa yani bir şey olmaz. Arkadaşlar ben söylemiştim. Bugün cuma. Okuldan gelince çekerim ama yani o zaman da yoruluyorum. Ama gene de çekiyorum arkadaşlar yani. Sizi kırmıyorum. Arkadaşlar daha 17 abone olduk. Bir arkadaşlar 6000'e ulaşamadık. Bir plakat alamadım ya. Arkadaşlar arkadaşlar 1 milyon aldım arkadaşlar. Plaket gelirse arkadaşlar onu adama asacağım, göstereceğim size. Arkadaşlar. <clears throat> Belki de 1000 abone olunca geliyordur. Ben bilmiyorum ki. Normalde YouTuber'ların bunu bilmesi lazım. Belki de 1000 abone olunca. Arkadaşlar herhalde önce küçük plaket, orta plaket, büyük plaket. Herhalde. Arkadaşlar bakın sizin desteklerinizle 1000 abone ulaşalım. Plaketimiz gelsin, öyle değil mi? Size de gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar tabi o zaman 1000 abone olursak. Şu arkadaşlar hayırlısıyla 1000 abone ulaşalım da. Bilmiyorum yani 5000 abone falandır. Bilmiyorum. Arkadaşlar devam edelim ya. Arkadaşlar yapmaya devam ediyoruz. Yeni şarkımız da başladı. Arkadaşlar oyun havası açtım. Zaten arkadaşlar kendi şarkı çalıyor. Arkadaşlar.
Biz bir hayırlısıyla ulaşalım arkadaşlar. Plakete de size göstereceğim. Plaketi size göstereceğim arkadaşlar. Siz yeter ki memnun kalın. Ben 1000 aboneye ulaşalım. Arkadaşlar yani hani diğer hani Enes Batur küfürlü hep videolar çekiyor. Arkadaşlar yani onu izlemeyin arkadaşlar yani. Arkadaşlar yani onun büyük plaketi bile olsa izlemeyin. Arkadaşlar yani küfürbaz o. Arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar yani o küfürbaz. Neden arkadaşlar yani şey yani onları izlersiniz ki? Yani aynı Yağız Daşkın gibi benim gibi videolar değil. Yağız Daşkın'da Yağız abide de küfür yok.
Bu mu şey yaptı seninle?
Daşkın abide de küfür yok.
Biraz
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar benim herhalde odada çekmem gerek. Çünkü arkadaşlar kardeşim bağırıyor. Bir yandan yok arkadaşlar yani. Yok. Bir yandan annem babam konuşuyor. O bakın arkadaşlar kardeşimin sesini duyuyorsunuz. Arkadaşlar bu arada Alperen videonun içine ettin ya. Arkadaşlar. Alperen videonun içine etti. Babam etti, annem etti yani. Neyse arkadaşlar biz gene de çekelim arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar ama of Alperen of. Çatısını da yaptık. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar.
Ama
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kapıları yerleştirelim.
Arkadaşlar ben bir daha videoyu odada çekeceğim ya. Böyle iş olur mu yani? Arkadaşlar böyle şarkılı markılı eğlenceli.
Sıra bize geçti efendim, siz gidin. Keyfimiz ellere dert oldu. Kolpalık yapan mert oldu. Bir sevelim dedik beceremedik. Yüreğimiz hepten pert oldu.
Arkadaşlar ışık girsin ya. Arkadaşlar ben bir daha videoyu odada çekeceğim. Çünkü arkadaşlar yani bilmiyorum arkadaşlar ya, yok. Alperen için ediyor. Annem babam için ediyor. Arkadaşlar benim video odamda çekmem lazım. Arkadaşlar ben paralarımı biriktirip kendime tablet almayı düşünüyorum. Çünkü 3. sınıfa gidiyorum. Arkadaşlar ben okula 6 yaşına başladığım için o yüzden 3. sınıfa erken gittim. Minecraft'ta arkadaşlar çok oynarım ben. Minecraft'ı sevenler link atsın. Arkadaşlar sandık ekleyelim yeter. Şöyle sandık iki tarafa da. Arkadaşlar burada ev küçükse yani bunlar iki tane koymanıza gerek yok. Bir daha bir şey koyamıyorsunuz. Yani bunların üstüne koyabiliyorsunuz. Yani sığıyor arkadaşlar yani. Ben bunu nereden almışım ya? Yatak lazım tabii. Nerede uyuyacağız arkadaşlar? Yani arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ama ikisi arkadaşlar ama ikisi benzemedi. Arkadaşlar. İkisi benzemedi arkadaşlar. Ben bunu 50 kere diyemeyeceğim. Arkadaşlar da duyarsa duysun. Arkadaşlar artık ben kaydı arkadaşlar başlattım.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Eve zombi falan giremez. Şöyle arkadaşlar sabah yapalım. Gün ışığında videoyu kapatalım. Hadi arkadaşlar bunu
Şu anda Spotify Free deneyimiyle tüm müziklerini karışık modunda dinliyorsun.
şöyle şöyle gündüz hadi gündüz ol.
Spotify Premium'da en sevdiğin çalma listelerini ve albümleri istediğin sırayla ve reklamlar olmadan nasıl dinleyeceğini keşfet.
Tamam. Arkadaşlar neyse bugünlük de bu kadardı. Şarkı başlasın da şarkıyı kapatalım. Arkadaşlar neyse bugünlük de bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gerçekten şöyle
Ben hemen kapatıyorum. Görüşürüz.